Hocam Koca Seyit dokuz yıl askerlik yapmış. Savaşın kaderini değiştiriyor. Sağ olarak buraya köyüne dönüyor. Çanakkale'den buraya on üç günde gelmiş yayan yürüyerek. Hatta buraya köyüne gece ulaştığı için direkt evine bile gitmemiş. Demiş ben bu köyden gideli dokuz yıl oldu. Belki benim hanım başka biriyle de evli olabilir diye sabaha kadar uzaktan evine bakıyor. Sabah aydınlanıyor, evinden girip çıkan yok. Hanımının ismini seslenerek evine yaklaşıyor. Ninem o zaman sekiz yaşında çocuk. Kapıya çıkıyor, bakıyor ki yabancı biri. Geri arkasına dönmüş, ana demiş. Kapıda demiş uzun boylu saçlı sakallı biri var. Eme bizim köyden değil demiş, ben ondan korktum. Hanımı kapıya çıkıyor, bakıyor ki o bile birden inanamamış kocası. Ama dokuz yıldan beri haber yok. Demiş Seyit, hoş geldin emme. Seni biz demiş öldü diye şubeden öldü kağıdını aldıktı. Hayır demiş, ölmedim. Sağ selim döndüm. Bu sefer hanımına diyor ki az evveli kapıdan bakan çocuk kimindi? Çocuk demiş bizim çocuğumuz. İçeri girince çocuğu korkutma. Ninem derdi bir müddet baba deyip de sınaşıp dibine bile oturamadım. Geliyor burada yirmi bir yıl daha yaşıyor. on yıl kendini ön plana koyup da ben savaşta top kaldırdım da gemi batırdım dememiş. on yıl sonra Atatürk Havran'a bir yol açılımı için törene geliyor. Tören bitiyor. Nahiye müdürüne diyor ki bu semtte bir Seyit Onbaşı olacaktı. Ben onu görmem lazım. Bilse gösterecek. Bilmediği için biraz tedirgin oluyor. Acaba Seyit Onbaşı kim veya nereli? Ve ertesi sabah Edremit'ten şubeden ismi öğreniliyor. Seyit Onbaşı nereli? O zaman bizim köyün ismi Manastır diye geçiyormuştu hocam. Şimdi günümüzde Koca Seyit Köyü diye geçiyor. İki jandarma görevlendiriliyor. Gidin bulun gelin. Edremit'ten çıkan jandarmalar böyle akşamüstü buraya ulaşıyor. Araştırıyorlar. Koca Seyit'in evini buluyorlar. Ama Koca Seyit evinde değil, dağa kömüre gitmiş. Hanımına diyorlar ki Seyit Onbaşı nerede? Kadın kömüre gitti dese kaçak. Zabıt tutulup mahkemeye verecek. Geçi çobanı demiş, geç gelir. O zaman askerler demiş ki bizi paşa saldı. Geç de olsa Seyit Onbaşı'yı görmeden gitmeyeceğiz. Ve akşam karanlığı basıyor, büyük kömürlen evine yaklaşıyor. Bir bakıyor ki evin önündeki jandarma dikeliyor. Ah demiş, bugün dağdan kaçıra kaçıra geti, evin önünde de zabıt tutulacak, beni mahkemeye vereceğim diye korkuyor. Askerler demiş ki Seyit kaçma. Kaçmıyorum ki askere demiş. Dağdan yeni geliyorsun. Suçum ne, niye burada kapıda bekliyorsunuz? Hayır demişler, suçun yok. Biz eşekteki yükü değil, biz seni bekliyoruz. Eşeğin yükünü indiriyor. Askerlere diyor o zaman ben niye bekliyorsunuz? Sen demişler paşa çağırıyor. Asker demiş, ben paşanın yanına nasıl giderim? Ayağımdaki çarık yırtık demiş. Üstümde başımda elbise yok. Ankara'dan da demiş tren param yok, gidemem. Hayır demişler, paşa Ankara'da değil. Dün Havran'da yol açılımındadı. Bugün de seni görmek için kaldı. O zaman demiş paşa fazla beklemesin, hemen gidelim. Buradan Havran on iki kilometre. Yayan devam, gece yarı varıyor. Vardığında evveli nahiye müdürü görüyor. Çünkü sabah paşanın yanına götürecek. Bakıyor hal perişan. Demiş Seyit Onbaşı'yı bilmiyorsun dedim. Paşa kızdı. Şu an Seyit Onbaşı yanımda. Sabah paşanın yanına nasıl götürürüm? Ve bu halde götürürsem paşa bana ne der? Geceden bir belber buluyor, tıraş ettiriyor. Elini ayağını yıkatıyor. Sabaha elbise yok. Sabah nahiye müdürü Seyit Onbaşı'ya kendi makam ceketini giydiriyor. Seyit Onbaşı da uzun boylu olduğu için nahiye müdürünün ceketi küçük gelmiş. Kolları kısa, yakası bir araya gelmemiş. Ve o şekilde paşanın karşısına gidiyor. Demiş ki paşam hoş geldin. Hasıl Seyit sen hoş geldin demiş. İki gündür ben seni bekliyorum. Neredeydin? Paşam demiş. Dağda geçi çobancılığı yapıyorsun. Haberini aldım demiş, anca gelebildim. Başka ne iş yapıyorsun? Bir çifte demiş öküzüm var. Tarla bahçe ekiyorsun, idare oluyorsun. Ve sohbet ederken demiş ki Seyit, sen savaşın kaderini değiştirdin. O da çift tayin istiyorsun dedin. İki gün yedin. Üçüncüsü gün arkadaşımın hakkı diye geri iade yaptın. Şimdi gelmişken sana maaş bağlayayım da gideyim. Hayır paşam demiş, biz o an görevimizi yaptık. Maaş için değil demiş, istememiş. Sohbet bitiyor. Paşa kalkarken demiş ki ya paşam, benim senden demiş tek bir ricam olacak. Söyle, benim yaptığım iş demiş biraz kanuna aykırı. Ne iş yapıyorsun? Dağda demiş çobancılık yapıyorsun dedim. Geçinin arkasında odun topluyorsun. Odundan kömür yapıyorsun. Havranda da aşçılara veya demircilere kaçak satıyorsun. Şu orman askerlerine söyleve de benim önüme geçip de baltamı almasınlar. Ben dağda büyük odun veya büyük mangal kömürü yapsam idare olurum.
O zaman paşa nahiye müdürüne diyor ki bu vatandaş büyük odun veya büyük mangal kömürü yapsın. Söyle orman askerlerine bunu fazla sıkıştırmasınlar. Burada da sen yardımcı ol, rahat satsın. Ve bir müddet hem yapıyor hem satıyor. Ondan sonra gelen nahiye müdürü kaderine terk ediyor. Arayıp sormuyor. Eski usulü yine el altından kaçak yapıyor. Daha sonra kış mevsimi kış mevsimi ilçede zeytinyağı fabrikasında hamallık yapıyor. Hamallık yaptığı yıllarda üşütmeden dolayı zatürre elli yaşında vefat ediyor. yirmi bir yıl öyle bir hayatı geçmiş onun.
Beş dakika mola vermek istiyorsanız gelin. Otursun oraya. Eldivenleri çıkartın, bir sigara için gelin. Hadi. Beş dakika, altıncı dakika.
Düşmez herhalde, değil mi? Etrafına bakarlar.